Hepinize merhaba arkadaşlar.
Eren hayır hayır.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz yine. Arkadaşlarım var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Enes var. Angle of Death Enes. Eymen var, ben varım, bir de İsmail var. Bakalım ne olacak.
Eymen aramada aslında arkadaşlar. Arama yapıyoruz. Eymen de aramada yani aslında ama sesi gelmiyor. Niye bilmiyoruz.
<laughs> O Eymen gibi ya.
Bakalım neler olacak. Eren'le benim. Ben Erbey'im bu arada. Enes de Angela değil.
Angel of Death, Death, Death.
Sen sağdan, ben soldan.
Değil. Sen sağdan, ben soldan. Ah be, ah be, ah be. Eymen'i öldür Eymen'i. Lan Eymen sal bir peşimi ya. Allah Allah. Ha.
O bir yerde saklanıyor, bekle.
Ama nasıl bu ya?
Sen beni takip et. Trick shot.
Ama
Evet arkadaşlar, attık. Tamam, devam ediyormuş.
Bu arada ben şarkı mırıldanıyorum. Kendi kendime videoda olduğumu unutuyorum bazen. İnsanlık hali.
Oğlum nereye attın beni? Evet arkadaşlar, iki sıfır kazandık.
Of be! Hepsinin içinden attım be.
Evet arkadaşlar, diğer oyuna geliyoruz.
Oğlum iki golü de ben attım. Bir yıldız önce Eren.
Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Eymen çıktı maalesef ki. Kendimiz oynayacağız.
İsmail.
Ben bot oynayacağım.
Eymen tabletiyle bir sorun yaşadı. O yüzden e, Enes'le ben, Eren'le bir bot yapacağız.
Şşş, sen şunu seçsen olur mu?
İnşallah bot güzel gelir ya.
Bende onun karakter yok.
Bakalım arkadaşlar ne olacak.
Bu arada yeni bir şey öğreniyorum. Enes sen bana Frank öğreniyorsun ya sohbetten mesela.
Ha bil, biliyorum ben onu biliyorum. Onun üstüne basınca
Yani onun üstüne basınca değiştiriyor.
Arkadaşlar oyunla geliyoruz.
Bu arada Eymen...
Evet arkadaşlar, geldik.
Haydi bakalım.
Ana. Bot güzel, bot güzel acı.
Savaş topunda iyi gider bir karakter gidecek. Oo, golü atıyordu lan.
Sen de geç o zaman. Bot aldın mı onu?
Aa, tuttu be.
Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar.
Hadi galiba.
Arkadaşlar geldik.
Tamam başla. Skype'ten arama oldu arkadaşlar. O yüzden kapatmak, durdurmak zorunda kaldı Eren.
Geldik arkadaşlar. Hadi bot. Tüh ya.
Evet ve Eren'in içinden geçti.
İlk gol nasıl oldu arkadaşlar onu da bilmiyorum.
<laughs>
İlk gol nasıl mı oldu? Sizi öldürüp kalenin önünü açtık, sonra attık işte.
İşte ben yoktum. Neyse arkadaşlar bir bir oldu. Diğer oyununa geliyoruz. Evet arkadaşlar geldim. Oo, ben de Daryl alacaktım da almadım sonra.
O değil.
Kim? Rosa güzel.
Oo, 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 oo.
Hayırdır kanka?
Hocam.
Annem izin verdi.
Gole gidiyorum hocam. Gole gidiyorum. Ah vuramadım ya. Son anda öldürdü ya.
Enes'i alalım.
Alo. Niye öldürüyorsun oğlum?
Top.
A F K adam.
Bot ne yaptım bot? Ya hayır ya, ultiyle geliyor adam. Tamam geldim.
Enes mi?
Hayır.
He. Lan bir an Eren'le takım arkadaşıyım sandım lan.
Ne yaptı bot? Aldım bot. At aldı ha, helal olsun.
Ha.
Yazıyor muyum?
İsmail.
Yazamıyorum. Ya nereye attım lan?
Sağ ol hocam. Enes gole git. Ama nasıl gideceksin? İki kişi. Tazmanya canavarı <laughs> gibi geliyorlar.
Ya bot ne yapıyorsun ya? Akıl var mantık vardır ya.
Attın mı ya? Attın mı be? Helal olsun be.
Yapma be. Bu çok kötü oldu.
Enes tarih yazdı. Onu hiç görmemiştim. Bir de webcam'ini açtı.
Elif aramaya katıldı.
Yapma be.
Bana bir hareket yaptı. Şok. Oo.
Ben gittim.
Ulti atacak, ulti atacak. Hayır ama hocam bir dakika ya. Canım da milim kaldı zaten. Bu arada benim aksesuar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum.
Aldım bot lan.
Yavaşlatıyor.
Al at, al sen at hadi.
Etrafındakileri yavaş.
Bize bot atamıyormuş, dışarı vuruyormuş.
Oğlum benimle işin ne oğlum senin?
Eren'i yedim ben.
Ben de bot yedim.
Yemedim. Oha.
Hop.
Canı yüz altmış sekiz kaldı ya. Ya abi Eren gel, Eren, Eren gel buraya sen gel.
Evet. Gel la gel gel.
Hop.
Sen bir gel hele gel. Gel gel.
Hadi bot alırız biz onu.
Gel lan. Gelme lan.
Tamam çekil bana sal.
Enes yemeyelim.
Atamaz.
Tüh ya. Orada tam açılacaktı. Ben de çok güzel bir gol atacaktım ya. Bu bu.
Attım hocam.
Benim hatam ya. Tüh, orada zamanlama hatası yaptım ya.
Evet, orası açıldığı an atacaktın.
Evet arkadaşlar, şu an durum iki bir oldu.
Hem havalı gözükecekti. Havalı gözük hem havalı gözükecekti.
Diğer oyununa geliyoruz arkadaşlar.
Ama havanı alırlar. Enes yine mi gitti?
Evet arkadaşlar, geldik. Spike geldi.
Sky, Spike iyi oldu. Skype dedim lan yanlışlıkla Spike'a.
Yapma be. Ben bu el biraz noob oynuyorum ya bu videoda.
Ah ya, tuttu ya. Maalesef atamadım. Bir de şekil yapıyor, kendi kalesine vuruyor. Allah Allah.
Vurmadım oğlum, benden gitti o.
Eks kasıyor adam, anasını satayım diye. Golü atalım. Spike'a bak lan. Ne vurdu be.
Ya. Of.
Lan. Ya duvara takıldım ya.
Yapma ya.
Aa.
Nasıl girer oradan?
<laughs>
Ya ben niye noob oynuyorum bu kadar ya?
İğne deliğinden. Vallahi o da bir onu da ben bilemem.
Kaç kaç oldu? üç bir mi oldu?
üç bir oldu galiba. Kaç dakika oldu video?
Bakayım. sekiz. Evet arkadaşlar, son oyununa geliyoruz.
Devam ediyor mu kayıt?
Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, son oyununa geldik. Ben çok noob oynadım. Ya Jesse ne demek ya? Jesse niye geliyor ya?
Oğlum Jesse iyi de kullanan iyi olması lazım. Eren orada. Enes.
Bak ne yapıyor Jesse?
Pas verebilir.
Çalılıkta bekliyor ya. Hı, nerede Jesse, nerede acaba ya?
Vallahi o, onu ben bilemem.
Ne yapıyor ya?
Pas ver, pas ver.
Jesse nerede Jesse? Oo.
Güzel bir asist ve gol.
Ya yapma ya.
Enes sende o. Enes bu arada arkadaşlar arama maçları şu an çıktı, aramada değil şu an.
Yapma. Hayır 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 hayır.
Atar bence. Atamadı mı?
Hayır ya.
Ölmüş ama adam ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.
Ve dört bir kazandık.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Eren'in kanalına mutlaka abone olun arkadaşlar. Bu videolar devam edecek.
Evet.